Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Perşembe, Perşembe, hadi arkadaş, Perşembe.
Perşembe, perşembe, ara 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 perşembe.
Ara beni başlıyor.
Ara beni başlıyor.
Evet arkadaş, bu Perşembe müthiş bir Perşembe.
Kardeşim benim ne haber ya?
İyi sağ ol hocam.
Ne yedik bugün sen?
Bugün şey, kuru fasulye.
Ha? Kuru fasulye mi? Ha gaz.
Yok şaka yapıyorum. <laughs>
Belli zaten. O da biz gibi eder ya.
Şaka yapıyoruz tabii ki de Paskal'cığım, seni bugün şey güzel bir şey var.
Efendim ama. Ne?
Güzel bir enerji var, güzel bir renk var yani.
Ben her zaman her zaman enerji var bende.
Ay tabii ki de.
Sen de aynen öyle.
He, aynen öyle.
Biz aynen biz.
Arkadaş siz nasıl gidiyor bu Perşembe? Aa tamam pardon, elimde, elimde bir problem var yani.
Dokunma mikrofon baba. El, evet, eli de cep lütfen. Evet canım.
İtalyan olduğu için e, sürekli şey.
Bari burada mısın? Okey o zaman Bari var.
Okey.
Danilo var. Pascal ben. Başlıyoruz Pascal.
Başlıyorum.
Hadi başlıyoruz.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni. Danilo.
Efendim Pascal abi.
Hazırım programı küçüğüm.
Hangi program?
Yaz programı.
Azir abi, Azir.
Öyle mi?
Vallahi şey.
Şişme bot tamam mı?
Tamam abi.
Şamrel?
Şambrel de hazır değil. Şambrel ne?
Lastik işi var ya. Yüzmek için.
<laughs> Aa, abi aldı zaten bir tane.
Araba, araba tekerleği. İtalya yüzüyorlardı. Şanel'le.
Tabii ki de. Ya çocuklara yani.
Lastik.
Yok abi lastik değil yani. No.
<laughs> Nasıl oğlum?
Yok yok normal şambrel ya çocuk için.
Burada bildiğin tekerlek lastiği. Onlar yüzüyorlar.
Yok abi İtalya böyle bir şey deniz atmak yasak ya.
Nasıl yasak?
Tabii ki de.
E, yüzüyor oğlum.
Ama gerçek araba lastik.
İçi içi.
Yok.
Nasıl yok? Sana ne oğlan? Allah Allah. Aldım şamreli, yüzüyorum. Kim ne diyecek?
O zaman bak Maslak'ta, Maslak'tayız ya.
Ee, nerede?
Şey gideceğim. <laughs> Sanayi.
Sanayi sitesi mi?
Sanayi gidelim. <laughs> Birkaç tane alalım yani.
<laughs> Ee, evet.
Bak biliyorsun Pascal, çocuk için benim oğlum ya.
Ne? Evet.
E, şambrel almak istedi ama almadı.
Evet.
Çünkü e, e, no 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 pahalı <laughs> yani salak ya.
Pahalı mı? <laughs>
Pahalı değil ya, şey var ya. Bu var ya.
Ne? Ko- kolluk.
Kolluk aldı.
Evet.
Çünkü yeni bir kolluk yaptılar.
Evet. Sünger mi?
Yok yok sünger değil. Bu yeni kolluk, yeni forma var.
Evet.
Yeni şekil ya verdiler ve e, şambrel artık ihtiyaç yok.
E, tamam.
O yetiyor yani.
Sadece kollar.
Sadece kolluk yetiyor yani.
Güzel. E ben de alayım ya.
Abi müthiş.
Aldın mı?
Almanya'dan aldı.
Hadi be.
Özel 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 tasarım yani.
Ne tasarım lan?
Ya o ama yok abi, o kolluk farklı bir tasarım var.
Kolluk işte. Resim var mı? Şişiriyor mu?
Şişiriyor ama tam şey senin dediği araba lastik gibi.
Hadi be.
Aynen öyle. Farklı.
Hadi bakayım o zaman. Ge ben de mi? Ben...
Normalde şey kollukları büyük ya.
Evet.
Geniş ya.
Evet.
O geniş değil. O ince ve yüksek yani.
İnce. Anladım. Evet.
Ya de fark etmez yani. Ya değişik abi değişik.
No, ben belki benim kız kızım ya. Elma. Evet önemli.
Ya abi müthiş.
Onu arayacağım ya.
Müthiş abi gerçekten yani.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Alo.
Pronto?
Alo.
Alo. Merhabalar.
Merhaba Danilo, ne haber?
Ne haber Pascal?
İyi. <laughs> Ben iyiyim ama teşekkür ederim baba, sen nasılsın?
<laughs>
Ee, çok şükür baba, iyidir. Pascal baba, ne haber?
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim, senden ne haber?
Çok şükür vallahi biz de iyiyiz.
E, isim nedir baba?
Salih.
Salih. Nereden arıyorsun Salih?
Şu an Alanya'dayım.
Alanya.
Alanya çok güzel, Alanya çok güzel.
Sıcak o zaman. Sıcak mı yağmurlu mu?
Vallahi çok güzel de şu an yani pek turizm sezonu açılmadı. Turizm sektöründe çalışıyorum.
Evet. Ne iş yap ne iş yapıyorsun?
Biraz durgun. Turizm sektöründeyim.
Ajanta mı?
Ajant, evet.
Aa, okey. Ve ama sıcak mı şimdi Alanya'da?
Ya pek sıcak da gelmedi. Ramazan'dan mıdır nedir? Allah'ın bir hikmeti herhalde. Daha sıcaklar da gelmedi tam olarak.
Baba şey e, evli misin?
Ya bekar ya.
Hayır, bekarım.
Bekar.
Ses, ses duydun, ses bekar ses yani sen. O.
<laughs>
Be
He.
Açık bir ses var.
Açık. Genç. Kaç yaşında?
Olsun olsun.
Kaç yaşında baba?
He, yirmi beş yaşındayım. Daha genç sayılırım herhalde.
Ha.
Aa müthiş. O zaman bak baba, sen Alanya'dasın ya.
Evet evet.
on altı Ağustos Antalya gel, ben orada şey e, dünya rekoru kıracağız.
Evet.
E, Otel'le beraber
Ne kadar, ne dünya?
Pasta pasta.
Tekirova e, şey e, dünya en uzun pasta yapacağız Antalya'dan. Beklerim seni.
Tamam, senin için geleceğim Danilo.
Eyvallah, Allah şükür. Baba, hazırsan sana hemen soru soracağım.
Evet.
Bir soru beş saniye cevap bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak, bu kolay ya ama biraz matematikli bir soru.
Oha.
yedi kilo kap yedi yedi <laughs> kilo kapasiteli
<laughs> Matematik.
Evet.
bin beş yüz devirli ve kısa programlı diyerek ürünü anlatan bir saç satıcı ne satıyordu?
Ne satıyoruz?
Beş. Dört. Üç.
Da yaparsın.
Baba ne satıyor? Elma mı satıyor? Ne satıyor bu adam?
Yok, elma değil, elma değil,
İki.
<laughs>
elma değil. yedi kilo
Pasta.
Bir.
kapasiteli, bin beş yüz devirli
Sıfır.
ve kısa programlı.
Araba.
Pra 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 pra
Yok, çamaşır makinesi.
Baba, çamaşır makinesi
pra. Baba özür dileriz ya.
E söyledim.
belli, sen bekarsın baba. Demek ki sen, sen anne beraber yaşıyorsun.
Söyledim sonunda. Yok, ben şu an tekim.
E tek mi e, şey yedi kilo kapasiteli, bin beş yüz devirli ve kısa programlı veya çamaşır makinesi oluyor veya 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 çamaşır makinesi oluyor.
<laughs> Baş ya.
Başka bir şey yok yani.
Ya doğru söylüyorsun da işte gelmedi aklımıza birden.
Olsun. Fark etmez. Fark etmez abi. Aramak için teşekkür ediyoruz.
Fark etmez evet tamam.
Çok memnun oldum.
Alanya selam. Tamam mı kardeşim?
Alanya büyük bir selam gönder baba.
Buradan da size selamlar. <laughs>
Ciao kaka. Ciao.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo.
Efendim.
Şimdi oğlum yaz geliyor. Sen İtalyansın. Ne giyeceğiz bu sene? Modayı bilir misin?
Biliyorum abi.
Ne giyeceğiz abi?
Benim Benim favori şey var.
Ne? Benim style mı?
Ee, şey do, doğum e, doğum beachwear.
<laughs> Doğum? Ne? O nasıl bir şey?
Şey, şey var ya, slip gibi.
Slip evet. Ama Danilo o çok kötü değil ama vücut güzel iyi.
E, o abi Türk Türk ismi ne ya o şey?
Ama ne? Slip.
Slip.
Evet slip.
Ha, herkes şimdi plajdan slip ile gidecek abi.
Sen diyorsun.
Öyle.
Sen yalnız kalırsın. Ha?
<laughs>
Kesin. Vallahi bak. Başka başka bir şey derler.
Ee,
Burası Türkiye oğlum yani. Vallahi bak.
sonra ikinci, birinci moda bu.
Giymezler onu.
İkinci moda e, şey e, bileklik var ya.
Ne? Ne? Nasıl?
E, yani bileklik.
Evet.
Bileklik e, erkeklere e, bu yazdan e, şey ayakta takacaklar.
Evet. Hadi canım.
Evet, kadın gibi yani.
Ayak yüzü?
Yok yok, ayak yüzü yok.
Var mı? Nasıl?
Yani aynen öyle.
Bir elektrik ayakta. Burada ne diyorlar biliyor musun?
Yok.
Onun ismi ne?
Bilmiyorum.
Hal hal.
Vallahi mi?
Evet, evet abi.
Hav hav hav.
Ayak takarlar. Hal hal değil oğlum. Hal hal.
Hav hav.
Hal hal. Ya bir daha.
Hav hav.
Hal hal. Hal.
Hav.
Hal hal hal.
Hav. Miau miau. <laughs>
<laughs> Ya, ya. <laughs> Peki tamam. Üstüne ne giyeceğiz?
Abi üstte bir e, şey gömlek, tamam mı?
Evet.
Ama gömlekte tabii ki de e, a, şey keten olsun tabii ki de ama normal bir gömlek değil.
Keten mi olsun?
Dömeli gömlek değil. İsmi e, kaftan ismi.
Neyli? Uzun mu?
E, şey normalde kadın giyiyorlar.
Ee?
Burada böyle bir kesme var. Biraz da böyle bir V.
V gibi.
V gibi biraz da uzun bir V.
Evet.
Öyle giyiyorsun. Yani düğme yok yani.
Aa, like, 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 like doktor yani.
Ha yani ponço gibi biraz.
Like doktor. Cibili peçe mi?
<laughs> Aynen öyle.
Ha? Onun gibi ya.
He.
Ama abi bizi bozar o ya.
Abi sana hiçbir şey bozmaz ha, korkma.
Sen bir giy bakayım.
<laughs>
Ben göreyim. Şimdi bu uzun gömlek giyeceğiz. İçinde de slip.
Aynen öyle.
Eyvah Danilo. Sakin olun yani. Bak giyme bunu. Valla sorumluluk sende.
<laughs> Ben no ben yo yo.
Hele hele. O slip var ya. Sakın beyaz olmasın. <laughs>
<laughs> Ben zaten bak benim e, beachwear.
Evet.
Beachwear Türkçe nasıl?
Mayo.
Mayo. Benim mayo aldı.
Evet. Ne aldım? Ne aldım?
Ee, <laughs> yok şey aldı.
Paçalı mı? Ne? Slip mi?
No no normal short ama floresan.
Evet. Floresan evet evet. Hangi renk?
Fluo.
Fosforlu mu?
Fosforlu.
Ne renk renk fosfor?
İki rengi. Sarı ve portakal. Fosforlu.
Portakal. Aa, vay canım benim. Pahalı çocuk.
Aynen öyle şey. Aşağı gider.
Lamba istiyorsun sen, lamba mı? Evet, lamba gibisin.
Lamba gibi yani. Deniz içinde giderse bulacaklar.
Ara Beni Özel. Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla Ver Fırına.
Danilo'cum.
Efendim. <laughs>
<laughs> Gülme ya. Ne, ne sen korkuyorsun.
Korkuyorum efendim, efendim.
Yok ya.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. İşkembe çorbası.
Evet.
Biliyor musun yapmayayım?
Tabii ki de.
Hadi be. Nereden biliyorsun sen ya?
Ee, şey.
İtalya'da var mı ki?
Bize tabii ki de bize işkembe çok kullanıyoruz.
<laughs> Ne? Hadi be.
Tabii ki de.
Çorbası.
Çorbayı içemiyoruz ama çok e, çok kullanıyoruz.
Nesini yapıyorsunuz?
Mesela bize şey salata var.
He? İşkembede.
Tabii ki de. Sonra şey domatesli de var.
Ee?
Müthiş abi.
Ne?
Müthiş.
Domates mi?
Tabii ki de.
Salataya mı koyuyorsunuz?
Veya salata sade. Salata.
He?
Veya domatesli yapıyoruz. Soğan, domates, patates, her şey beraber.
İşkembe içinde.
Tabii ki de.
Hadi be.
Abi müthiş oluyor.
Sirke falan.
Yok, kullanamıyoruz sirke.
E salata bu.
Ah, pardon, domatesli zannetti. Salata için tabii ki de. Bir citronetta hazırlıyoruz yani. Zeytinyağı, sirke veya biz de şey balzamik gerçek kullanıyoruz.
Ee?
Ee, tuz, öyle. Müthiş oluyor. Sok bile ha, sok bile yiyoruz.
Hmm. Ama sen bir şey söyle.
Müthiş.
Sen, sen, sen kuzey, kuzey mi sen İtalya'da mısın?
Biliyorsun, özür dilerim, biz street, street food ha. Baba Venezia, anne Napoli.
Ne yapmalı?
Ben Floransa doğdu.
Hadi bakalım.
Bak bizim is tabii ki de abi İskembe var ya İtalya.
O zaman sen iki kültür varsın. Evet.
Bizim şey gibi sokak yemeği gibi davranıyoruz ha.
Hadi Allah Allah.
Sokaktan küçük arabaları var, o satıyorlar.
Evet. İşkembe satıyorlar.
Tabii ki de.
Bu Avrupa Birliği.
Evet.
Kokoreç işkembe. İstemiyormuş abi.
İstemiyormuş değil abi. Bak şeyde de var.
Ne? Ne var?
Ee, istemiyormuş bir e, sadece bir legend abi, bir konuşma.
Evet konuşma.
Bilmeden bir konuşma. Şimdi abi.
Kan kanon yok ama.
Yok abi bak öyle bir şey var. Şimdi Avrupa Birliği ile restoranta yemek yapan yerlere bazı e, şeyde de var.
Aha.
Bazı kuralları da da var.
Aha.
Tamam mı? Türkiye'den normal yapan kokoreççiler ya.
Evet.
Bu kurumlardan şey uygulamıyorlar.
Ha, kurallar yok.
Aynen öyle. Problem şey yemek değil, problem e, restoran, hijyen.
Hijyen. Ha, anladım.
Yemek hiç alakası değil abi.
Yeriz abi.
İskembe sen e, e, Avrupa gidiyorsun marketten satılır bir şey yani. Anladın mı? Niye yasakladılar ki? Yasak hiçbir şey değil abi. Paskal'cığım saate bak.
Efendim. Aa.
Biz gidiyoruz artık.
Hadi tamam.
Tamam, herkese e, saati geldi. E, tabii ki de herkese e, iftarlar için e, e, yola çıktı. Herkese afiyet olsun. E, iyi Ramazanlar diliyoruz. Yarın burada tekrar Pascal Nouma, Danilo Zanna, Ara Beni saat on sekiz Metro F M sizi bekliyoruz. Ciao!
Bye bye.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>